Sihirbazlar Çetesi Toplanıyor.
Ben Mert'e
Ekip var ya, felaket ya abi.
Aga bana versene ya. Ben sadece poğaça yiyebildim.
O ne lan ama? Nereden çıktı bu? Böyle gidiyoruz.
Nasıl becerdin peki birader?
Ne bileyim, çöp sandım attım ya.
Adam benzinin fişini çöp sandı attı ya.
Geçerli.
Ne düşünüyorsun abi?
Abi ben hiçbir şey demiyorum, daha ayılamadı. O yüzden ayılması lazım.
<laughs>
Nerede yapıyorsun?
İnegöl'de.
İnegöl'de.
Türkiye'nin her bir yerinde, dünyanın dört bir yanında. 7 kıtada kaç ülke var bu dünyada? <laughs> O aklıma gelmedi.
Aslında var ya bak, 500 tane kart numarası bileceğine 5 tane kart numarası bileceksin. Ama yaptığın zaman da karşıdaki oturacak yani.
Tabii ki de.
Tabii öyle numaralar da var.
Yani hiç gerek yok fazla bilmeye. 4-5 tane bil yeter.
Var. Böyle Şok edici şeyler var.
Şok edici. Sihirbazlar Çetesi toplanıyor.
Baba burada illüzyonistler kuruluş şeyine geldiydik. Biz giremedik ama kapıda birkaç şey çektim. Onları koyarım buraya. Sorun yok.
Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun.
Şimdi Big Magic bizi bekliyor. Onun evine gidiyor. Büyük buluşma. Üstad. Saygılar baba.
Evet, geldik. Üstadın yanındayız.
Ben Mert'e
Ekip var ya, felaket ya abi.
Araba nerede?
Müşteride.
Ön taraftakiler Koray abiler. Hazır toplanmışken yanımda da Kemal var. <laughs> Kemal Magic, Himmet abi, Big Magic, İllüzyonist Orhan Tuncay, ben, Arda. Yani şu an düşman bir kadro var. Bura nere? Aa, otopark.
Aa, otopark varmış lan burada.
girmiyor. Giriyor, yanlış yerden dönmüş. Benim dörtlü de sinyal de bug'a girdi ya.
Abi geri geri git, şuradan şuradan da dön.
Geri geri gideyim.
Evet, şu tarafa geldiğin yoldan git. Bu tarafa doğru dön abi.
Ne oluyor bu?
Şu an son kat.
Furkan kız sana iş attı ha. Geçti
İşim oldu, sevgilim var kardeşim.
Amına koyayım, donumu da vereceğim ha.
Furkan çek yüzüğü çek.
Yanlış anlamazsınız. Kitaptan anlar mısınız? Sadece kitap yazmaya çalışıyorum şu anda. Okutsam fikir verseniz.
Dikkatimi hiçbir şey çekmiyordu. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki düşünmeyi bırakalı çok olmuştu.
Ufak çaplı bir yazarım. Hatta yazarım, makalelerimi yayınlanıyor.
Kalp krizini geçiriyorum diye düşünüyorum.
Dünyanın en zor numarası geliyor. Hazır mısınız?
İzliyorum. Tamam. Has siktir.
Big Magic saygılar üstüne.
İzliyor musun?
İzliyorum.
Ne yapalım sana bak. Dur da bir yerde.
Durma. Dur.
Burada mı? Bak kartına.
Tamam. Okey, gördük ananı.
Tamam baba. Aldık araya koyduk, tamam mı? Şimdi bak sadece parmak şıklatmamı izle. Ay ananı sikeyim.
Dur de.
Dur.
Burada.
Tamam.
Kapattım.
Doğru.
Bak.
Haydi lan oradan.
Bu da bir Magic abi. Burada başka da sinek kızlı yok yani.
Yapıyorsun. Yapıyorsun.
Maça 2. Altları bir yere koyuyorum.
Okey.
Double falan değil. Tek kart.
Evet.
Son kez bak. Tamam. Şöyle kalsın. Ama hatta bunu alıyorum. Bak atıyorum buraya ve bu puan alıyorum.
Aa. <laughs>
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı. Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde. Bundan kaçış yok. Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
Bu çocuğu kovdu bizi, kart numarası yasak diye. <laughs> Mekan değiştiriyor.
Dur de.
Dur.
Okey.
Ben görmüyorum değil mi?
Aynen.
Acaba neydi ya senin kart?
Acaba?
Allah Allah. Çok zor bir kart gibi ya. Çok zor. Şunu bir tutar mısın?
Aa. Ne diyorsun ya?
Oynatma dur. Tamam, dokun bir tanesine. Okey, bak kartına. Tamam. Sorun değil, bak.
Kamerada görebilir miyim?
Tamam, kamerada görsün.
Teşekkür ederim.
Okey. Koy geri kartını. Tamam, herkes görsün burada. Burada. Evet. Burada. Kapattım üstünü. Kestim böldüm falan. Rastgele ben böyle kartları tararken sen bana bir yerde dur diyeceksin. Oradan senin seçtiğin kart çıkacak. Dur de. Bu kart senin kartın. Evet. Bakalım mı? Bakalım. Değil mi? Doğruyu söyle ama. Tam ortasını iyi bak, tamam mı?
Nasıl oldu lan?
<laughs>
Çok iyi. Sunum abi, her şey sunum. Her şey.
Peki bana sunum hakkında 10 üzerinden kaç veriyorsun? Şu anlık. Şu anki halime.
3.
3 mü?
Bak mesela ben sana şöyle bir şey yapayım. Hiçbir sihirbaz şunu yapar mı? Sinek as.
Tamam.
Diyorum sana, değil mi?
Evet.
Bir tanesine dokunur musun? Ama force yaptırma kendine.
Dokunayım abi. Tamam.
Force yaptırma kendine.
Yaptırmayayım.
Hangisi?
Bu.
Şu.
Aynen.
Bakalım mı?
Bakalım abi.
Bir hile var mı burada?
Yok abi.
Bak çok temiz yapıyorum.
Sinek as.
Sen daha önceden dedin değil mi? Yani ben sana önceden söyledim değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi çok iyi izle. Sinek ası aldık mı çok yavaş bir şekilde?
Evet.
Slow motion. Araya koyduk mu? Slow motion. İyi izle. Devam. İzliyor musun?
Devam.
Sinek as.
İzliyorum abi. Tamam.
Burada.
Okey.
Kapattın mı?
Evet.
Arada mı?
Evet.
Burada. İyi izle. Yoksa kaçırırsın. Bir daha yapıyorum bak.
Yap abi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sinek as.
Okey.
Slow motion.
Evet.
Burada.
Evet.
Arada.
Evet.
Nerede abi bu kart?
Arada.
Bak aradan alıyorum.
Hepsi sinek as mı?
Yine sinek as. Hatta sinek as tut şöyle.
Tuttum.
Bak sende ha. Yukarıda ya da aşağıda yok. Harbiden sende bu arada. Yalan yok. Yukarıda ne var? Maça as. Koy sinek ası üstüne. Bak. Yalan mıymış? Yalan değil. İyi izle ama. Sinek as. Destenin ortasına mı bak? İyi izle.
Aynen abi.
Tamam mı? Hatta karalım istiyorsan bir daha.
Karalım.
Doğru mu?
Doğru.
Yukarıda ne var?
Sinek as.
İyi izle. Görünmezliğe inanır mısın?
İnanılmam.
Maçası, sinek ası büküyorum böyle. Araya koyuyorum. Gördün mü yerini?
Evet.
Üstünü kapattım.
Tamam.
Hemen hemen şuradaydı sanki.
Evet.
Al kartı. At desteği uzaktan böyle.
Aldım. Bak bak burada kimler var?
Vay vay vay.
Oo.
Sağlık olsun.